Bir sallanın.
Yok ya, Stalber'e gideceğim ya.
Militariye gidelim mi yine?
Abi 4 oyundurdur birincilik alıyoruz.
Abi ne işin var Starbell'de ya?
5'i tamamlayalım ya.
Evet.
Tabii tabii sen estirirsin.
Militariyi terör ettirdik biliyor musun? Ben sana söyleyeyim mi?
Geberdikten sonra senin varvarınla uğraşamam ben. Bak dünkü oyunda, son oyunda sinir ettin abi beni.
<laughs> Oho, o zaman
Kalktım senin için geldim, bunu unutma. Normalde gelmemem lazımdı, sen de biliyorsun.
ne zaman kalktın? Biliyorum biliyorum.
Abi nasıl geleyim açık?
Abi gelirsin aslında. Gelirsin oraya.
4 kişi orada bekliyor.
Bekliyorsun orada.
Adamlar sen bana gel diyorsun ya.
<coughs>
Aynen.
Bizimkiler de mi geliyor bizle beraber?
3 numara 4 numara ses var mı?
Onlar da geliyormuş.
Excellent work.
Hayır.
Sağımızda bir ekip var. Onlar shelter'a gidiyor.
Hayır diyor.
Ayrılmayın arkadaşlar. Araç alacağız.
Enemy spotted. For real this time.
Altımızda araba var.
Enemy spotted. For real this time.
Atmış la o.
Adam araca gitti.
Marked a vehicle.
Hızlı olmamız lazım.
Görebiliyor musun atı avukat?
Marked a location.
Adam aracı alıyor. Sağ tarafta.
Aç hemen aç. Hadi. Ya yemin ediyorum sana ya.
Silah aldım da.
Böyle bekliyorsun ya.
Nereye gidiyorsun ya? Nereye ya?
Hayır.
Abi Stalber'e gitsene ya.
Arkaya bakıyordum ben hanginiz atıyor nereye atıyor diye. Adam indi dedin ya.
Nereden gidiyorsun abi ya? Hay senin kullanacağın arabaya bırak bana ya.
Oraya gidiyor.
Ver bana ya. Ula ben şimdi tepeye yetişmiştim bu halimle ya.
<laughs> Oo, canım gitti avukat git var mı be?
Var var.
Militer ya alan verecek bak. Görürsün şimdi.
Marked a location.
Hakikaten arabayı iyi sürüyorsun la sen. Bir de arabada şeylik yapmasan, ketumluk yapmasan.
150 kilometre süratle gidiyor la.
Sen bir de bunu yokuş aşağı göreceksin. Abi M4 görürsen al sakın. Bir şey yapma.
Araba sürmeyi beceremiyor.
Ah siktir lan. Oğlum uçaktan atladım. Araçtan atladım. Tekrar araca bindim lan.
<laughs> Ben ne yapayım, o da senin güzelliğin.
Çatıyı aldın mı abi?
Hı. Bunlara bakmışlar. Bizim kamukazeler bakmış bizim bunlara. Araç geldi.
Aynen. Nerede?
Hopluyor bunlar, zıplıyorlar.
Uçar onlar, uçar onlar.
Havada vurdum ikisini de ha.
Aa, 4 numara M4 bulmuşsun benim silahımı.
Niye hopluyor bunlar abi?
Adam var. Oğlum bu ne lan? Bunlar niye zıplıyorlar lan? Abi dalga mı geçiyor bunlar? Aynen öyle.
Cem bayağı hızlı zıplıyorlar ha.
Hadi alan geliyor.
Abi bana dikey tutanak alabilir misin abi?
Gidelim. Alan geliyor. Gidelim.
Abi alan gelsin.
Hadi gidelim.
Ne kadar korkuyorsunuz alana ya.
Tamam kanka sakin ol.
Alana korkmaya gerek yok abi.
Kimde anahtar var? Yani 3 numara yazmış
Tamam.
Anahtar yok kimsede.
anahtar var. Gizli oda anahtarı bulmuş herhalde.
Büyük bir ihtimal.
8x buldum abi, alma.
Hmm.
Ulan var ya.
Bana 6x alsan abi, sana zahmet ya.
Tam alıyordum avukat biliyor musun? 6x'lik para yok ha. Şey bozduruyordum. Bozduracaktım. Ne o?
Tam paranı harcama.
Parçacık bozduruyorsun ya burada. Aa burada yok sahi.
Tamam paranı harcama, ben geliyorum. Bende para var.
Parçacık yok burada sahi.
Bana 6x alalım. Benim paramla sana 8 atayım.
Tamam.
Bir 10 lira para lazım bana.
Tamam.
Teşekkürler.
Bizimkiler aşağı gidiyor abi.
Tamam var 10 lira.
Anahtarı bulmuşlarsa biz de gidelim, orada paraşüt çıkar.
Abi gitsin gel ya.
Tahliye gideriz.
Ya gitsin alsınlar boş ver onlar ne yaparsa yapsın ya.
Birlikte oynayalım lan. Abi yazmış, konuşmuyor.
Abi bize söylemiyorlar basıp gidiyorlar anahtarı bulmuşlar basıp gidiyorlar yapacak bir şey yok.
It smells really bad down here.
I got supplies.
At abi paraları. Al sana.
Mermi yok. 556 yok hiç. Bende fişek var la bir tane.
Fişek mi var?
Fişek varmış.
Bir dakika abicim, bir dakika abicim, sakin.
Hı. Hadi gel gidelim aşağı.
Mermiye ihtiyacın var mı?
Ya 556 yok diyorum. Sen diyorsun ki mermiye ihtiyacın var mı bana?
Anasını satayım, yanlış aldık. Şu sandığı niye açmamışsınız? Haydi gidelim.
Ne bileyim açtım.
Abi aşağıda paraşüt çıksa bak şey yaparız, köprüye atlarız.
Tamam.
Gidelim onların yanına.
Beni de alabilirseniz alın.
Paraşüt var mı orada paraşüt?
Yok yok, burada yok.
Baktın mı?
Gitme gitme oğlum. Araban da yok mu orada hacı?
Bunlar bilmiyordur abi ya. Paraşüt var abi, var. Acil tahliyeyi alsana abi.
Çekil oradan da alayım hacı. Önümden kaçsana ya. Acil tahliyeyi alamıyorum. Bir dakika şunu bırakayım. Şuradan bir tane bomba bırakayım. Aldım.
Haydi aç, haydi aç.
Militer ya atlayayım köprüye. Hacı tam köprüye atlıyoruz tamam mı şuraya? Çabuk ol. 30 kişi var daha. Mini falan var mıydı orada la?
Hayır.
Ne vardı keskin? Ne vardı keskin? Şu silah daha iyi keskin.
Haydi haydi, uçak geldi, uçak geldi.
DSR iyi değil mi hacı? Yok be şey daha iyi.
3 numara gel, 3 numara çabuk.
4 numara, 4 numara sen nereye gittin? 4 numara.
Demirine atlıyoruz köprünün ha.
Zotringen Streisand'e dönmüşsün yemin ederim.
4 numara oralarda geziyor severini de hala ya.
Abi inşallah şeyi tuttururuz ya.
Eski babanın yerinden geçiyoruz bak hele.
İşte tutturamıyorum bazen.
Abi tam üstüne geçiyor işte. Mecbur tuttururuz. Oğlum nasıl karnım acıktı, evde ekmek de yok ya.
Sipariş ver getirsin. Bakkal yok mu?
Çıkıp ekmek almak lazım. Bakkal var da uzak bende ya.
Numarasını al getirsinler sana abi. Senin şu börekçiyi ara, börekçi getirsin sana börek.
Gelmez buraya. Yok benim orada senin.
Tamam ara getirsin.
Börekçi hemen altında benim, alt katta.
Ara getirsin.
Yani karşımda. Yok şarjı takacağım ya, birazdan giderim şimdi yani oradayım.
Ya şarja takma, oynayalım 12'ye kadar adam akıllı ya.
Çay içiyorum.
Atla abi atla.
Abi şarjım bitiyor bitiyor. Ya ne atlayacağım, deli misin sen, daha atlanır mı? Ondan sonra atlayamayayım köprüye.
Şimdi atla.
Şimdi atlarız işte.
Tutturmadım, tutturmadım. Tutturamadım. Tutturamadım. Anasını satayım.
Harbi mi?
Tutturamadım. Emin tutturamadım.
Aha! Tutturamadım, Allah çarpsın ben de tutturamadım.
Emin tutturamadım. Drop da arkaya düştü.
Gelen çok olacak avukat.
Nasıl tutturamadık lan? Ben de tutturdum.
Abi ben tutturdum da
Paraşüt kapanırken düşürdü.
şey.
Abi tam 10 numara yerdi ya.
Boş ver, böyle daha iyi oldu.
Değil mi sana doğru?
4 numara adam getir bize, 4 numara. Avukat gezitme şimdi, kafana yiyeceğim mi ki? Göreceksin ne var ne yok.
3 numara 10 numara yere tutturmuş lan. 3 numara köprünün diğer başına git 3 numara.
3 numara nerede?
Abi beni dinliyorsan köprünün ortasına gidelim.
Tamam.
Abi ben gidiyorum ya.
Abi ortasında ne işimiz var ya? Bekle işte burada.
Var var var.
Ya Rabbim, oraya çıkmaya yer yok orada.
Diğer başta var.
Demirler yok oraya çıkmaya.
3 numara da gelsin oraya.
Dar demir onlar. Onlar oho. Abi buraya son burada duracağız. Alan bu tarafa verecek ya. Araba da şurada.
Marked a vehicle.
Bak şurada araba var.
3 numara tepeden bak.
Nereden attı lan bu?
Koru beni.
Gördüm onu.
Nerede?
Silah vuruşunu görüyor.
Kim sıkıyor lan bana? Kancığın biri bana sıktı. Kimdi o kancık?
Watch out! Help!
Aha gelecekler. 3 numarayı bizim yatırdılar. 4 numarayı yatıracaklar, yatırdılar avukat.
Geliyorlar. Tam ortaya kadar sıkmayın ha sakın. Kendinizi de göstermeyin. 3 numara bize doğru gel.
Tamam.
Ortaya doğru gel.
It smells really bad down here.
Geliyor.
Geliyor, sesini çıkarma.
Gitti. Arkadan bir araba daha geliyor.
Help!
Kendimi kaldırıyorum ben avukat.
Avukat bu avukat. Dalga geçmez avukat. Şu kutunun arkasındaki adamı al.
Düşman görüldü.
Kaldırmasın kendini. Şu adamı alsana 3 numara.
Düşman görüldü.
Marked a location.
3 numara alsana şu adamı. Kaldırması var mı onun? Ayaklarını görüyor.
Avukat bombayla öldürüyor. Avukat bu.
Öldü.
Dur gelen var dur.
Abi dur gelen var diyorsun da lootumuz yok.
Ama bana bırak bari ya.
It smells really bad down here.
Ha burada kaldırma var. Avukat ne kadar 556 varsa hepsini almışsın hacı.
Adam geldi, adam geldi.
Help!
Nereden sıkıyor lan? Emin geri uzaklaş Emin.
Marked a location.
Arabayı al Emin. Sıkıyorlar Emin.
Help!
Help, help, kelp.
Marked a location.
Bak şurada bak şurada bak.
Tamam sakin ol alacağız. Göster kendini bebeğim.
O denizden gidecek avukat, ben sana söyleyeyim mi?
Köprüden gidecek.
Köprüden gidecek diyor ya.
Gitsin abicim, biz sınırdayız sakın.
Köprüden gitmeyecek abi.
Nereden atıyor görmüyorum.
Bana atıyor bak. Vallahi bir tane attı bana. Fii de yanımdan geçti be.
Vallahi ben göremiyorum abi.
Marked a location.
Şurada buggy var şurada. Fii yaptı yanımdan mermi.
Abi şeyi alsana, arabayı çek bu tarafa. At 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 at.
Aa, bende fişek vardı avukatla.
Aracı getirsen aracı getir.
Alana girmem lazım.
Allah seni kahretmesin Emin ya. Arabanın tekerini patlat. Alttan geliyor olabilir ha. Gördün mü adamı?
Buggy'nin lastiklerini patlattım.
Araç geldi lan. Allah seni kahretmesin.
Araç gelsin diye attım zaten.
Ben gidip bir tur atıp geleyim mi? Nerede?
Adam var.
Şurada alttaymış la.
Sana dedim alttan gelecek Emin.
Aha beni vurdu, alttaymış la.
Yine oyunun içine sıçtın. Araba nereye düştü?
İki kişi kaldı hadi. Abi ne yapabilirim ya? Araba demirlerin üstünde kaldı galiba.
Aa, gelip senden silah değişeyim.
Terasta kaldı, terasta.
Ha, bir kişi kalmış lan.
E öyle diyor sana. O alt taraftan gelmiş bu. Ben uçarken havada vurdu beni ha herif.
Ula, bütün aparatlar da var anasını satayım adamda ya. Şuna bak. Senin eşyaların işte diyorum zaten.
Bu benim eşyalarım lan onlar.
İnşallah. Sen konuşmasan nazar vurmasan.
Avukat affetmeyecek mi göreceğiz bakalım şimdi. <laughs> Şu arabayı alsana bak, patlamayan deniz aracı var arkanda. Adamın üstüne gidersin onu daha iyi. Arkada adam bak, tam arkanda. Tek kişi atıyor sana. Tam arkanda avukat. Tam düz git soldan. Tam bak, tam karşıda o.
Görmedim.
Gördün mü bak adam koşuyor aşağıda.
Orada.
Bak koşuyor, arabaya doğru gidiyor. Ezersin ezersin, patlamaz.
We're the best.
Nasıl ezdin görüyor musun?
Seviye 3 yelek, seviye 3 kask varmış işte.
<laughs> Ama nasıl ezdin görüyor musun? Başka türlü olmaz. Çünkü çok çok şey ya bu araba. Geniş ya, kaçamıyor bundan.
Emin senin şerefine üstüne. Senin şerefine abi.
Şu silah. Oğlum bu orada ayağın mayan kayarsa onda bir tane orada kar 98 var hacı. <laughs> Ben yerim. Oğlum bu çok spor, çok güzel lan.